Ulupınar Mahallesi Çanakçılar Sokak'tayız. İsmim Musa Tüfekçioğlu. Ulupınar Mahalle Muhtarıyım. Gördüğünüz üzere mahalle sakinlerimizden İsmail Çelebioğlu'nun arılarına dün akşam itibariyle ayı gelmiş ve maddi hasara neden olmuş. Vatandaş mağdur. Aynı zamanda sebze üreticileri, meyve üreticileri mağdur. Dün akşam saat 7-7.30 sıralarında komşu mahallemiz Kadıoğlu Mahallesi'nde Ramazan Kadıncı isimli vatandaşa ayı saldırmış. 3 ayrı yerinden yaralamış. Vatandaş şu anda hastanede. Yetkililerden yardım beklemekteyiz. Vatandaşımız canından endişe etmekte. Dışarı çıkmakta korkuyor. Yetkililerden yardım bekliyoruz. Bir şekilde ayıyla mücadele etmemiz gerekiyor. Güney sokağımız, Ulupınar Mahallesi Güney Sokak'ta da Mustafa Tüfekçioğlu benim yan komşum olur. Onun da ineğini telef etti. Mağduruz. Hayvancılık yapsa sıkıntı, başında dursa sıkıntı. Dün akşamki olayda Ramazan Kadıncı da hayvanlarını getirirken evine çok yakın bir noktada, mahalleye çok yakın bir noktada saldırıya uğradı.
Daha önce bu ayının bizim mahallelere sokak sokak dolaşıp bahçelere girdiğini bana mahalleden mahalle sakinleri şikayette bulundu. Ben de dedim herkes tarlasında bekleye ama çok kişinin fasulyesini tek tek arılarını, mesela diyelim ki Ramazan Çelebi bahçesine ekmiş fasulyeleri böyle şeyden çıkınca çubuğa almış, yani çubuğa dolanmak üzere bütün fasulyelerden diye yemişler. Köylerde olan arılarını yediği gibi İsmail Bey'in de 2-3 tane kovanını talep diye dün akşamki olayda bir başka oldu. Köyümüz sakinlerinden, Karabük'ten misafir olarak köye gelen annesine ve kardeşine yardım etmek için, ot biçmek için gelmiş. Hayvanları da ot biçtiği yerde bırakmış. Akşam tekrar onu almaya gidince akşam da efendim gün durulmamış, ezan bile okunmamış bu gündüz. Ayıyla karşı karşıya gelmiş hayvanlarla beraber. Arkadaşı üzerine son süratle gitmiş, arkadaşı yerden yere vurmuş. Odan boğuşma yapmışlar. Sırt kaslarından, arka tarafından üç yerinden ısırmış. Arkadaşımızın adı da Ramazan Kadıncı. Bu da benim köy sakinlerimden. Annesine babasına yardım için geldiğinden dolayı. Şimdi dün akşam hastanedeymiş. Geç vakit saatlerinde eve geldi. Şu anda evde yatıyor. Ama son durumunu şu anda bilmiyorum.
Diyorum abi muhtarım.
Evet.
Vallahi oraya oturuyorum, orada kimi zaman uyuyorum bile. Kendimden geçiyorum yani orada beklerken. Ne diyeyim? Buraya şey yakıyorum. Gece lambası var bak. Radyo var. Radyoyu açıyorum radyoyu da. Yani gelmesin diye ama Gelirse kötü. Yavru, iki tane yavru çok felaket.
Yine onun sesine geliyor değil mi?
Abi ne biçim ya. Yavru nereye giderse peşinde ya. Ana.